Paşam ölüyor. Ve bu sır olarak kalacak. Kimse bulamadı onu. Hiç kimse bulamadı çaresini. Eğer paşa ölürse ben buna dayanamam.
Sana ihtiyacımız var. Nasıl olur?
Onun da bana ihtiyacı var oğlum.
Ülkenin dört bir köşesi işgal edilmiş. Ne yapabiliriz?
Yılmayacağız.
Ben evladımı tanırım. Bu yol hayırlı bir yoldur oğul. Allah ayağına taş değdirmesin. İçerideki ve dışarıdaki düşmanlara karşı muvaffak olasın. Rabbim seni bana bağışlasın oğlum.
Sen padişah olacaksın. Sen padişah olacaksın. Sen padişah olacaksın. Ama on beş yıl tahtta kalacaksın.
Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurdu. En büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak